Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Pakistan, Bangladeş, Tayvan başta olmak üzere çok sayıda Asya ülkesinden ve Türk Konseyi'nden Türkmenistan'la ilgili haberlerle karşınızdayız.
Dolayısıyla bir öncülük yapıp bu birliği sağlayıp e, daha güçlü bir ülke haline gelip, e, ülkeler topluluğu haline gelip.
Урматтуу коноктор, бир аз убакыт мурун он бешинчи июль сүрөт көргөзмөсүн ачтык.
Şu bilinmelidir ki Kırgızistan'ın düşmanı Türkiye'nin düşmanıdır.
Öncelikle üzücü bir gelişme yaşandı. Pakistan'ın nükleer programının ve silahlanmasının mimarı olan Abdülkadir Han'ın seksen beş yaşında hayatını kaybettiği duyuruldu. Han'ın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kuzey Kore, İran ve Libya'nın nükleer teknolojiye ulaşması için bilgi ve ekipman tedarik etmiş olması üzerine A B D'nin baskısıyla iki bin dörtte görevden alındığını ifade edelim. Kendisi birikimini Kuzey Kore, İran'a aktarmaya çalışmış durumda. Daha sonrasında ise A B D'nin baskısı sonrasında görevden alınmıştı. Bangladeş'te ise Ruppur nükleer santrali reaktörlerinin teslim edildiğine dair fotoğraflar servis ediliyor. Pazar günü öğleden sonra Rebiülevvel ayı için kutlamaların başlangıcını yapacağım şeklinde İmran Han'dan duyuru geldi. Özellikle gençlerimiz için çok önemli bir duyuru yapacağım. Yine Pakistan Başbakanı İmran Han, Azad Keşmir'in eski Başbakanı Serdar Hayat Han'ın vefatı için üzüntü duyuyorum. Keşmir davasına ve Keşmir halkına hizmetleri için teşekkür ediyorum şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Pakistan Başbakanı İmran Han, birisi büyük bir insan olmak istiyorsa o zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmelidir şeklinde açıklamalarda bulundu. Diğer haberimiz Irak Savaşı'nda Amerikan askerlerini komuta eden ve iki bin üç yılında Türk askerimizin başına çuval geçirme emrini veren birliğin komutanı Raymond Odierno'nun kanserden öldüğü ifade ediliyor. Bu şekilde haber servis edilmiş. Hindistan kömür kıtlığı nedeniyle Yeni Delhi'de yaklaşan elektrik krizi olduğunu duyuruyor. Yeni Delhi Belediye Başkanı da kömürle çalışan elektrik santrallerinin stoğunun neredeyse bir günlük kaldığını ifade ediyor. Dünya gerçekten enerji krizine doğru gidiyor. İlk örneğini Lübnan'da gördük. Daha sonra İngiltere'de görmeye başladık. Şimdi ise Hindistan'da görüyoruz. Rus yetkili tarafından yapılan açıklamada Suriye hava sahasında on iki İsrail füzesinin imha edildiği duyuruldu. Suriye'de Rusya Uzlaşı Merkez Başkan Yardımcısı Suriye hava savunma sistemlerinden Pantsirlerin imha ettiğini ifade ediyor. Tayvan lideri adanın Çin'e boyun eğmeyeceğini söylüyor. Tayvan Devlet Başkanı tarafından yapılan duyuruda Tayvan'ın Pekin'in baskısına boyun eğmeyeceğini ve demokratik yaşam biçimini savunacağını ifade ediyor. Gelelim Türk Konseyi'ne. Dün sizlere Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Kurbankulu Berdimuhamedov'a yazdığı mektubu ve bu mektubun Özbekistan internet sitesindeki haberini okumuştuk. Yeni gelişme yaşandı. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhammedov bir sonraki ay Kasım iki bin yirmi birde İstanbul'da yapılması beklenen Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin sekizinci zirvesine katılacağını teyit etmiş durumda. Berdimuhammedov, Türkmenistan'ın Türk Konseyi'nin ortak çıkar alanlarındaki projelerde yer almaya hazır olduğunu ifade ediyor. Türk dünyasında artan ivmenin gelecek yıllarda da devam etmesini umduğunu ifade ediyor. Türk Konseyi üyesi ülkelerinin cumhurbaşkanlarının son temaslarının Kasım iki bin yirmi birde olacağı ifade edilirken, Kasım iki bin yirmi birde İstanbul'da yapılması planlanan zirve toplantısında önemli kararların alınması bekleniyor. Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amrayev, Türk dünyasının önemli parçası olan Türkmenistan'ın tüm kardeş Türk devletlerinin doğal stratejik ortağı konumunda olduğu da ifade ediliyor. Bağdat Amrayev, Türk Konseyi sekizinci zirvesinin devam eden hazırlıkları kapsamında bilgi vererek Berdimuhamedov'un bu toplantıya katılacak olmasının ve Türkmenistan'ın gözlemci üye olarak buraya katılmasının birliği güçlendireceğini ifade ediyor. Berdimuhamedov'a göre Türk Konseyi'nin ekonomik, ticaret, ulaştırma, enerji, turizm, gençlik ve spor alanlarında çok sayıda projesi bulunuyor. Türkmenistan'ın Türk Konseyi bünyesinde özel statüyle, yani gözlemci statüsüyle tıpkı Macaristan gibi yer alacağını hatırlatalım. Burada aslında bir önceki zirveye geri dönelim. Türk Konseyi'nden Türk Birliği'ne şeklinde o zamanlar servis ediliyordu. Türk Konseyi gayri resmi devlet başkanları zirvesinin sonuç bildirgesi uygulandı mı, uygulanmadı mı? Gelin buna bakalım. Öncelikle şöyle bir duyuru yapılmıştı. Şüphesiz bu gayri resmi zirvede gerçekleşen gelişmelerin en önemlisi Türk dünyasının elbaşısı olarak iddia edilen Nursultan Nazarbayev'in iki bin on dokuz yılında Bakü zirvesinde yaptığı konseyin adının Türk Devletler Teşkilatı olması önerisinin diğer liderler tarafından kabul görmesi olduğu cümlesi kullanılmıştı. Fakat bu gayri resmi bir zirve olduğu için herhangi bir onaylama yapılamadı. Zaten zirve video konferans yöntemiyle gerçekleşti. Önümüzdeki aylarda, yani bir sonraki ay İstanbul'da yapılacak Türk Konseyi'nde Türk Konseyi'nin adı değişecek. Bunu da ifade edelim. Yeni adı Türk Devletler Teşkilatı olacak.
Aslında bir önceki zirvede Kırgızistan'ın farklı bir önerisi de vardı fakat bunun kabul edilmediği ifade ediliyor. Nazarbayev Bakü zirvesinde Türk dili konuşan ülkeler İşbirliği Konseyi'nin isminin Türk dilli ülkeler değil Türk Devletler Konseyi olması gerektiğini ifade ediyor. Aslında şunu söyleyelim, Kazan Üniversitesi Türk Dilleri Profesörü ve Ortodoks misyoneri olarak görev yapan, yani bir misyoner olan Nikola Ivanovic'in bin sekiz yüz doksan birde fikir babalığını yaptığı Çarlık Rusyası döneminde Rusya egemenliği altında yaşayan Türk ve Müslüman halkların asimile edilmesi için geliştirilen Kiril alfabesi hala kullanılıyor. Türk dili ya da dildeş halklar Türki kavramı bölgede hala yaygın olarak kullanılıyor. Kökenleri on dokuzuncu yüzyılda Rus emperyalizmi ve İlminski'ye dayanan bu kavram nihayet iki asır sonra ortadan kalkmış olacak. Teşkilatın adının Türk dili konuşan ülkelerden Türk Devletler Konseyi Teşkilatı'na ya da birliğine dönüşmesi sembolik olarak önem taşıyor. Zira Türk dünyasının birlik ve beraberliği hususunda engel oluşturan yaklaşık iki yüz elli yıllık bir sorundan bahsediyoruz. Bunun için uzun yıllar beklemiş olduk. Bölge ülkelerinin bağımsızlıklarının üzerinden sadece otuz yıl geçti. Türk Konseyi tarihinin ise yalnızca on yıl olduğunu ifade edelim. Dolayısıyla başarı olarak görebiliriz. Tabi birazdan sorunlardan da bahsedeceğiz. Her şey görüldüğü kadar iyi değil. Bu zirvenin çok önemli diğer kazanımlarından birisi de Azerbaycan ve Karabağ meselesiyle bağlantılı olarak Nazarbayev'in daha önce ortaya attığı Turan Koridoru teklifi, fakat bunun için Zangezur'un alınması gerekiyor. Dolayısıyla bir önceki zirvede Turan Koridoru teklifi hala geçersizliğini koruyor. Şunu söyleyelim, her ne kadar burada Nazarbayev, Trans, Hazar, Uluslararası Ulaşım Koridoru'ndan bahsetse de iş uygulamaya gelince maalesef bunu görmüyoruz. Türk ülkelerinin hepsi Türk tırlarına kota uyguluyor ve çok yüksek geçiş ücretleri alıyor. Bunu ifade edelim. Dolayısıyla Türk tırcılarımız büyük, daha doğrusu Türkiye'li tırcılarımız büyük sıkıntı altında. Yine bu devletlerden bazıları ki Kırgızistan ve Kazakistan'dan bahsediyoruz, Ermenistan'la tatbikat yapacağını duyuruyor. Bazıları Ermenistan'a dost halk diyor. Yapılması gereken şey bağımsız devletler topluluğundan çıkmayan ülkenin buraya alınmaması gerekiyor. Aynı zamanda Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü de Türk Konseyi ile çelişiyor. Dolayısıyla Türk Konseyi ülkelerinin askeri işbirliği yapması da engelleniyor. Yapılması gereken şey aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir an önce bu zirveye davet edilmesi ve böylelikle gerçek dostların ortaya çıkması. Kuzey Kıbrıs buraya davet edilince buradaki cumhurbaşkanları bu zirveye katılacak mı yoksa hayır deyip gelmeyecek mi? Böylelikle anlaşılmış olacak. Geçen aylarda Pakistan ve Azerbaycan tarafından Kıbrıs'a diplomatik ziyaret gerçekleştiğini de hatırlatalım.
Genel olarak özet bu şekildeydi. Çok aşırı bir beklenti olmasa da Türk Konseyi'nde hala bazı sorunların olduğunu söyleyebiliriz. on yıllık bir kuruluş, inşallah hayırlı olur diyelim. Hoşça kalın.